Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paneer yapıyoruz. Bunun için bir demet ıspanağım var. Bir adet brunoz şeklinde doğramış olduğum soğanım, iki diş sarımsağım var ince kıyılmış. iki adet kurutulmuş Arnavut biberim var. Ee, bunu isterseniz kurutulmamış da kullanabilirsiniz. Bir adet şu şekilde kesmiş oldum ama tamamen dibine inmemiş olduğum domatesim var. Hellim peynirim var iki yüz yirmi beş gram. Ee, bir çay kaşığı zerdeçalım, bir çay kaşığı kimyonum, bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi yapmaya geçelim. Ispanaklarımızı kaynatıyoruz. Soğanlarımızı kavuruyoruz. Şimdi sarımsağı ekliyoruz. Arnavut biberimizi de ekliyoruz. Ve kavurmaya devam ediyorum. Şimdi domatesimizi ekliyoruz. Şimdi ıspanak püremizi ekliyoruz. Karıştırıyorum. Hellim peynirlerimi tost makinesine koydum ve renk değiştirene kadar, e, pişmesini bekliyorum. Bunu isterseniz tavada da yapabilirsiniz. Şöyle kontrol edelim. Hafif renk değiştirmeye başlamış bile. Hepsini tersini çevirdim. Şimdi sunum yapmaya geçiyorum. Sunumumuzu bu şekilde yaptık. Ee, ıspanak püremizle peynir birlikte yendiğinde gayet güzel bir tat ortaya çıkıyor. Ekmekle birlikte çok güzel tadı oluyor. Biz tarifimizi çok beğendik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.